Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Huggy Wuggy'nin ormanına geldim. Çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Umarım sesimiz geliyordur. Videoya hiç bakmadık. Ses gelir mi acaba?
Memleketin her yerinde kar var. Burası soğuğu geliyor ya arkadaşlar.
Ya soğuğu bize geliyor ya. Böyle şaka gibi ya. Şuna bakın arkadaşlar. Ormana geldik arkadaşlar. Burada Huggy Wuggy'yi bulacağız ve evet, Huggy Wuggy'nin ormanı kanka bura.
Orman da güzelmiş ha.
Ve Huggy Wuggy'nin bebeklerini de getirdik. Bakın Kissy Missy ile Huggy Wuggy birbirine sarılmış bu şekilde arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar tatlılar ya. Çok güzel lan bunlar. Ormanın içinde bir yer. Şimdi onu arayacağız arkadaşlar. Bu bebekleri de ona yem olarak kullandıracağız. Yani bu bebekleri önüne koyacağız bir yerlere.
Ya koyunca
Yem olarak oraya gelecek. Yani bize yaklaşmış olacak.
aynen.
Belli bir noktalar var arkadaşlar. Oralara bu bebekleri tek tek yerleştireceğiz. Bakalım Huggy Wuggy gelecek mi? Çok merak ediyorum. Şu anda araştırmalarımıza devam edelim. Orman şu anda çok sessiz. Kimse yok. Sadece biz varız. Umarım başımıza kötü bir şeyler gelmez. Gerçekten beni bir korku sarıyor kanka.
İnşallah. Huggy Wuggy bunları görünce dikkatini çekecek illaki yani.
Evet.
Bize doğru yaklaşacak sonra.
Huggy Wuggy'nin bize doğru gelmesini sağlayacak bu bebekler arkadaşlar. Şimdi nereye oturalım kanka?
Şuraya otursak iyi olur bence. Şu dala.
Şu dala koyalım mı? Huggy Wuggy bebeklerini tek tek yerleştireceğiz. Şöyle bence şu dal iyi gibi. Değil mi kanka?
Birini birine, birini birine
Şuraya koyalım, birini de farklı bir noktaya koyalım ki tuzak olarak iyi olsun arkadaşlar.
olur.
Şöyle şuraya koymak istiyorum ben. Bakalım bu onun dikkatini çekecek mi?
Elleriyle bağlayacak.
Oldu mu kanka Huggy Wuggy?
Çok güzel oldu bence.
Güzel oldu bence, değil mi? Suratı gözükmüyor biraz ama çok fazla rüzgar var lan.
Ağaca sarılmış gibi güzel oldu.
Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy'yi yerleştirdik. Şimdi Kissy Missy'mizi yerleştireceğiz. Kissy Missy Huggy Wuggy'nin sevgilisi oluyor arkadaşlar. Bunu da bir noktaya yerleştireceğiz. Arkadaşlar daha sonra baktık ama konuma biraz uzak kalmışız sanırım. O yüzden daha yakın mekanlara asmaya karar verdik. Huggy Wuggy'yi buraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle elini tutmuş ve kurtarılmayı bekliyor. Huggy Wuggy bakalım bebeğini kurtaracak mı? Bu tuzağı yutacak mı bakalım arkadaşlar. Onu tuzağa çekiyoruz. Huggy Wuggy burada sallanıyor. Bakın acayip rüzgar var şu anda. Umarım sesimiz gelir. Çok merak ediyorum sesimiz gelecek mi? Bunu nereye asalım kanka? Oo, şuraya bak. Arkadaşlar bakın. Burada bir ağaç kesilmiş. Görüyor musun kanka? Oğlum şuraya bak. Bunu Huggy Wuggy yapmış olmasın? Olabilir değil mi? Sonuç olarak Huggy Wuggy her şeye zarar veriyor arkadaşlar. Yani bize de zarar verebilir şu an ama biz bu tehlikeyi göze alarak geldik buraya. Bu yüzden herkes videoya like atsın ve kanala abone olup bildirimleri açsın. Bu videoya kaç like bekliyoruz?
3500 bekliyorum ben.
3500 bekliyoruz arkadaşlar. Umarım 3500 like gelir. Bunu nereye koyalım kanka?
Oğlum bence şurası güzel gibi lan. Böyle otursun burada. Huggy Wuggy bunun yanına gelsin.
Olur.
Bebeğinin yanına gelsin Huggy Wuggy. Şöyle oturuyor olsun kanka bu. Şöyle. Aynen bak. Bu şekilde otursun bu. Bence bu onun dikkatini çekebilir. Bence o bunun dikkatini çeker arkadaşlar. Bu şekilde otursun. Bakalım neler olacak. Şimdi biz şöyle bir etrafta dolanalım kanka. Onu bir arayalım arkadaşlar. Daha sonrasında bakalım bulabilecek miyiz onu. Gerçekten çok merak ediyorum.
Aa, düştü.
Düştü mü? Sarılsın şöyle ya. Bu da sarılsın. Aha oldu. Ayakta duruyor bak. Değil mi? Bence şu pembe olduğu için çok dikkat çeker bu. Huggy Wuggy direkt buraya gelir arkadaşlar. Şimdi biz incelemelerimize devam edelim. Bu sırada tabii gelip bakacağız. Bakalım bebekler yerinde duruyor olacak mı? Bebekler yerinde duruyorsa zaten Huggy Wuggy gelmemiş demektir. Fakat bebekler yoksa Huggy Wuggy gelmiş demektir. Buralarda bir yerde olur zaten büyük ihtimalle arkadaşlar. Şimdi gelin araştırmalarımıza devam edelim. Çok fazla rüzgar var. Umarım ses geliyordur. Bakalım. Huggy Wuggy niye bu bebekleri daha önceki videolarda bize gönderdi arkadaşlar? Daha önceki videoları izlemediyseniz önce onları bir izleyin arkadaşlar. Çünkü bu hikayenin devamı şu an burada yaşanacak ve Huggy Wuggy'yi bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar ormanın derinliklerindeyiz. Gözümüze çarpan bir şey olursa yorumlara mutlaka yazın. Ben şu anda bakıyorum. Bak kanka burada sanki özellikle bir yol açılmış gibi, fark ettin mi?
Evet.
Özellikle bir yol açılmış gibi sanki buraya. Oo! Buraya ne olmuş böyle? Arkadaşlar bakın burada bir şeyler yapılmış. Bu niye böyle lan? Burada ne olmuş? Bakın şurada bir suç aleti var. Oğlum Huggy Wuggy bir şeyler karıştırıyor bak, ben sana diyeyim. Oğlum burada ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Gelin şöyle bir geri dönelim. Huggy Wuggy yok gibi kanka.
Yok ya. Oyuncakları alıp gidek ya.
Bakalım oyuncaklar duruyor mu? Gelmiş mi acaba Huggy Wuggy?
Oyuncaklar duruyordur yani.
Duruyor mudur?
Bence gelmemiştir.
Yok ya, hiçbir ses yok, gürültü yok. Huggy Wuggy yok o zaman kanka bugün. Ya bu videoyu atmayacağız o zaman çünkü boşa çekiyoruz yani. Huggy Wuggy olmadıktan sonra videoyu atmanın bir anlamı yok değil mi?
Evet.
Gidelim o zaman biz. Dur dur kanka.
Ha burada oğlum.
Arkadaşlar geldik şu... Lan ne? Oğlum şuraya asmamış mıydık biz bebeği?
Mavi Huggy Wuggy oradaydı.
Oradaydı değil mi?
Allah Allah. Sevgilisi nerede?
Oha o da yok.
Oha!
Gel gel bakalım hemen. Oğlum biz buraya asmadık mı Huggy Wuggy'yi? Arkadaşlar burada değil miydi Huggy Wuggy az önce?
Ya bildiğin buraya
Bak buraya bildiğin astık bak şuraya kollarıyla bağlayıp astık arkadaşlar.
kollarıyla bağladık abi. Yere mi düştü? Yere mi düştü Enes? Bir bakalım.
Kanka bakalım da rüzgar çok esiyor. Belki rüzgar düşürmüş olabilir.
Ama yok abi, nerede?
Ama yok abi, nereye kadar gidebilir ki? Uçacak mı bu? Nereye gidecek yani?
Abi yok ya.
Bir dakika gel. Kisimisi de yok.
Abi ikisi de bir anda kaybolmuş olamaz.
İkisi de bir anda aynen nasıl kaybolmuş olabilir ki? Bakın arkadaşlar.
Abi bak bu da yok. Bak uçmamış. Bak nerede lan?
Bu da yok. Kisimisi'yi tam şuraya koymuştum ben. Gayet çok güzel koymuştum.
La 5 dakika olmadı, 5 dakika.
Abi 5 dakika olmadı. Harbiden 5 dakika olmadı. Bir anda nereden geldi Huggy Wuggy aldı onu bilmiyorum.
Allah Allah. Kayboldu ya.
Ben bir şey göremiyorum. Oğlum.
Allah'ım ya, bu Huggy Wuggy'nin işleri hep böyle Enes, hep böyle.
Lan.
Ne?
Sesi duydun mu? Oha!
Oğlum.
Oğlum! Huggy Wuggy! Huggy Wuggy orada.
Oğlum ne yapıyor bu?
Oğlum şuna bak. Lan. Gel gidelim oraya. Huggy Wuggy.
Ya bu belasını mı arıyor ya?
Gel lan bakayım. Oğlum sen utanmıyor musun lan böyle hareketler yapmaya? Terbiyesiz lan. Şuna bak, tipe bak. Oğlum çalın mı lan? Spider-Man'i mi çağırsan?
Oğlum Spider-Man geliyor lan.
Bekle lan sen, Spider-Man'i çağırıp geleceğim buraya.
Arkadaşımız kaçtı.
Kaç kaç arkadaşlar, şu anda Huggy Wuggy'den kaçıyoruz.
Oh. Enes malzemeler.
Gel gel, çantayı unuttuk. Çantamızı da alalım arkadaşlar. Çantayı da aldık. Şimdi kaçalım. Oğlum bu.
İşini bitirmemiş miydik biz ya? Gene çık.
Abi bu Huggy Wuggy çok tehlikeli bak. Oğlum şuraya bak, çok yokuş lan burası.
Düşüyor Enes.
Lan düşmeyelim. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik.
Abi.
Huggy Wuggy'den çok zor kurtulduk ama Huggy Wuggy bebeklerini de bulamadık. Bay bay.